Merhaba can canlar, nasılsınız? Güzel bir İstanbul gününden merhabalar. Bugün biliyorsunuz Yengeç yeni ayı ve ben de bir hediye sarkaç yayını yapmak istiyorum şu anda sizlere. Ve arkasından da bugün aynı zamanda biliyorsunuz Perşembe e, bolluk bereket günü. E, Bugün zaten Instagram hesabımda e, benim çok güzel dönüşler aldığım mucizevi bir cüzdan ritüeli var. E, Bugün paylaştım. Bir de e, sarkaç çalışmasının arkasından onları hep beraber yapmak istiyorum. O yüzden ne yapın? Şimdiden yanınıza cüzdanınızı, tuzunuzu da alın. Benimle beraber ritüel yapmak istiyorsanız. Bu kadar zaten ritüel malzemelerinde e, çok basit. E, sadece cüzdan ve tuza ihtiyacınız var. Ve e, içinde de e, para olsun lütfen. E, çünkü parayla da bir çalışma yapacağız arkasından. Ama önce ne yapacağız? Bir sarkaç çalışması yapacağız. Evet, sarkaç ben çok seviyorum, çok eğleniyorum ve çok faydasını görüyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir kesede ya da bir kutuda saklamak gerekiyor. Ve ben sarkaç eğitimi de veriyorum. Jane Adrian'a ait bir sarkaç sistemi var. Spiritüel dowsing olarak da geçiyor. Aslında dowsing dediğimiz eskiden insanların böyle çubukla su aradıkları e, metaller, işte altından olabilir, tahtadan olabilir. Onlara dowsing deniyordu ve suyun titreşimini ölçerek e, onu buluyorlardı. İşte bizim spiritüel dowsing'de nedir? İşte e, bu bizim çubuğumuz, sarkaç. Spiritüelde ruhsal olarak kendimizi arındırmak için Jane Adrian'a ait e, bir beş sayfalık protokolümüz var. İstediğiniz her konuyla ilgili kendinize, sevdiklerinize, çevrenize e, seans açabiliyorsunuz ve sarkaçla gerçekten inanılmaz pratik, inanılmaz hızlı arınmalar, yüklemeler yapabiliyorsunuz. Olumsuz enerjileri temizleyebiliyorsunuz. Olumsuz astrolojik etkiyi, evliliğinizin, işinizin üstünde, para bereketinizin üzerindeki olumsuzlukları temizleyebiliyorsunuz. Beden üzerinde çalışmalar yapabiliyoruz. Korkunun, öfkenin beden üzerindeki etkilerini arındırabiliyoruz. Geçmişteki toksik ilişkilerle ilgili bağ kesme çalışmaları yapabiliyoruz. Geçmişten, geçmiş yaşamlardan ve atalardan getirdiğiniz tüm olumsuz sözleşmeleri de işte bu sarkaç sistemiyle arındırıp yerine e, yüklemeler yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi inanılmaz bir sistem. Gerçekten çok pratik. Üstelik uluslararası geçerli sertifika alıyorsunuz. Hemen seminer çıkışı.
Ve de benim hazırladığım bütün seansın yazılı dokümanını da gönderiyorum. O da ses kaydı atıyorum ki daha sonra da eğitim sonrası da elinizde kolaylıkla tekrar yapabilirsiniz de ve bir kere sarkaç eğitimine katıldıktan sonra diğer verdiğim tüm sarkaç eğitimlerine de misafir olarak katılabiliyorsunuz. İşte böyle ve internet üstünden tabii ki artık Zoom üstünden yapıyorum. Evinizin rahatından, dünyanın her yerinden katılabiliyorsunuz. İşte sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekize WhatsApp'a mesaj atarsanız asistanım Alef Hanım size eğitimin detayları hakkında ve kayıt olma konusunda yardımcı olur. Haydi bakalım, çok heyecanlıyım. Cüzdanlar, paralar, tuzlar geldi mi? Çünkü sarkaçı ben yapacağım ama arkasından da ritüeli beraber yapacağız. Instagram'ımda var şu anda o ritüel. Gerçekten inanılmaz etkili, inanılmaz geri dönüşümler var. Ben zaten önce sizinle paylaşmadan önce ritüelleri ben yapıyorum. Çevremde arkadaşlarım yapıyor. Belirli bir süre geçiyor. Onun dönüşlerini bekliyoruz ve ondan sonra size sunuyorum. O yüzden siz de lütfen bugün bu ritüeli benimle beraber yapın. Ama önce yengeç dolun yeni ayı pardon ne yapacağız? Sevgili sarkacımla hepimizi arındıracağım. Bunun için ne yapıyorsunuz? Artık öğrendiniz. Aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Ve daha sonra da bu yayını seyreden herkes yine faydalanabilir. Çünkü enerjitik bir çalışma. Onların da yayını seyrederken aldım, kabul etmeleri demeleri yeterli. Sizden ricam bu yayını ve ritüeli arkadaşlarınızla paylaşın ki ne yapalım, onu alana yayalım, enerji alanına yayalım, bolluğu, bereketi, arınmaları yayalım ve hep beraber daha güzel, daha yüksek titreşimli dönüşümler, enerjiler yaratalım. Evet canlar, haydi bakalım. Şimdi Jane Adrian'a ait Spiritual Dowsing sistemiyle yeni ay ile ilgili üzerimizdeki tüm olumsuz para blokajlarını arındırıyoruz. Evet, sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltımız, sevgili sarkacımız, hemen şimdi şu andan itibaren yeni aya ait, yengeç yeni ayına ait ve Temmuz ayına ait üzerimizde olan ve oluşabilecek olan tüm olumsuz para blokajlarını, tüm olumsuz bolluk ve bereket blokajlarını, tüm olumsuz nazarı, sözü, büyüyü, laneti Tüm olumsuz bakışları şimdi hemen şu andan itibaren gönderiyoruz, etkisizleştiriyoruz ve iptal ediyoruz. Oldu, oldu, oldu diyoruz. Ee, tabii ki e, sarkaç bir enerji çalışması ve şu anda e, yeni ay ile beraber üzerimizde olan ve oluşabilecek olan tüm nazarı, büyüyü, sihri laneti, parayla ilgili tüm olumsuz blokajları, hepsini ne yapıyoruz? Olumsuz bakışları, sözleri, hepsini gönderiyoruz canlar. Ne yapıyoruz? Bunun sizin alanınızda da çalışması için lütfen aldım kabul ettim deyin. Sarkaç gördüğünüz gibi deli gibi çalışıyor. E, ara ara bu sarkaç yayınlarını yapıyorum. E, bazen böyle çok çılgın gibi dönüyor. O daha çok ihtiyacımız olduğunu gösteriyor o dönem için. E, gözyaşı hissedebilirsiniz. E, uykunuz gelebilir, esneyebilirsiniz, öksürebilirsiniz. Elde ayakta karıncalanma, uyuşma olabilir, hareket etme isteği olabilir. İşte bunlar hep şu anda arındığınızı gösteriyor. Evet, aldım, kabul ettim diyorsunuz. Ve şu anda üzerimizde olan tüm olumsuz enerjileri, laneti, sihri, büyüyü ve paramızın üzerindeki, işimizin üzerindeki tüm olumsuz enerjileri, para blokajımızı, bolluk ve bereket blokajımızı ne yapıyoruz canlar? Dönüştürüyoruz. İş, terfi, hepsini beklediğimiz zammı almamızın önündeki tüm engelleri ne yapıyoruz? Evet, esneme. Dönüştürüyoruz, etkisizleştiriyoruz ve iptal ediyoruz. Oldu, oldu, oldu diyoruz. Evet. Süpersiniz canlar. Gördüğünüz gibi cümleleri tekrarladıkça e, sarkaç e, dönüş hızını e, arttırdı. O yüzden e, şöyle bir e, bu güzel arınmanın tadını çıkaralım. Aldım, kabul ettim deyin. Bu çalışmadan haberinin olmasını, arınmasını istediğiniz tüm arkadaşlarınıza haber verin, etiketleyin. Evet. Şu anda bizi seyreden ve daha sonra bizi seyredecek olan herkesin üzerinde bu arınmanın etkili olmasına niyet ediyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi Sarkaç çok güzel. Gerçekten Jean Adrienne'a ait bu sarkaç sisteminde de sertifika var ve her konuda kendinize bu tip arınmalar yapabilirsiniz, yüklemeler yapabilirsiniz, arkadaşlarınıza, eşinize yapabilirsiniz, danışanlarınıza yapabilirsiniz. Çok çabuk ve hızlı bir dönüşüm alırsınız. Eğitim için ve uygulayıcı olmak için bu sistemin sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekize WhatsApp'la mesaj atabilirsiniz canlar. Asistanım Alef Hanım size yardımcı olur. Evet. Bugün hava İstanbul'da çok tatlı, böyle limonata gibi çok tatlı bir hava var İstanbul'da. Evet. Ve e, benden daha önce eğitim alanlar bilir. Sarkaçı e, durmasını bekliyoruz canlar. Sarkaçın hareketine müdahale etmiyoruz. Ve bu bazen bir iki dakika sürüyor, bazen beş on dakika sürüyor, bazen otuz saniye sürüyor. Ne yapıyor? Bir enerjitik ayarlama yapıyor. Ona biz müdahale etmiyoruz. Ve de bir alan boşalttık. Arınmak demek bir alan boşaltmak demek ve onun tekrar doldurulması gerekiyor. Evren boşluk sevmez. Onu da biz ne yapıyoruz şimdi? Koşulsuz sevgiyle, bolluk ve bereketle, yeni ayın güzelliklerle geçmesiyle, e, niyetiyle dolduracağız. Haydi bakalım sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltımız ve sevgili sarkacım, şu anda bizi seyreden ve daha sonra bizi seyredecek olan ve aldım kabul ettim diyen herkesin az önceki çalışmada arındırdığımız ve boşalan tüm yerlere koşulsuz saf sevgiyi, bolluğu ve bereketi, yeni ayın güzel haberlerle, mucizeyle, şansla, olumlu bakış açılarıyla, her gittiğimiz yerde sultanlar gibi karşılanmayla, güzel bir tatille, istediğimiz evi, yazlığı, arabayı alacak şekilde cüzdanımızın, hesabımızın, hayatımızın bolluk ve bereketle ve parayla dolmasına niyet ediyoruz ve bunu hemen şimdi şu andan itibaren yüklüyoruz, yüklüyoruz, yüklüyoruz. Oldu, oldu, oldu diyoruz. Evet, yine kendimizi bu güzel enerjiye, sarkaçın bu güzel enerjisine bırakın lütfen. Yanınızda su varsa çalışmadan sonra su da içebilirsiniz. O da çok iyidir. Evet.
Vallahi harika yükleme oluyor şu anda. Hemen şimdi şu andan itibaren yeni ayda tüm hayatımıza, cüzdanımıza, hesabımıza para yağması, tatile çıkmak, şans, iyi haberler, bolluk, bereket, olumlu sözler ve sultanlar gibi karşılanmayı yüklüyorum. Biliyorsunuz bir de sultanlar gibi karşılanma ritüelim var. E, o da yeni ayda çok güzel yapılabilecek bir ritüel. Onu da yarın yine paylaşırım. E, Instagram öne çıkan hikayelerde birçok ritüelim var zaten canlar. E, oradan da bulabilirsiniz. Evet, yüklemeyi yapıyoruz. Hemen şimdi şu andan itibaren hayatlarımıza aldım kabul ettim diyen herkese bolluk, bereket, şans, tatil, iyi haberler, ter- terfi, mahkemelerin lehe sonuçlanması, hepsini kolaylıkla, neşeyle yüklüyoruz. Oldu, oldu, oldu. Şu anda bizi seyreden ve aldım, kabul ettim diyen herkesin enerji alanına şu anda yüklüyoruz canlar. Evet. Evet ve yavaş yavaş gördüğünüz gibi sarkaç yuvarlağı küçültüyor. Enerji yüklemesini bitiriyor demek bu. Evet, gördüğünüz gibi işte bu kadar hızlı, bu kadar pratik yüklememizi yaptık. Evet, hepimize güzellikler getirsin. Ve şimdi ne yapıyoruz? Cüzdanlar, canlar, cüzdanları elimize aldık. Evet, şöyle ben herhangi bir şey atlamamak için bugün yayınladığım ritüeli de şöyle bir okumak istiyorum. Mucizevi bolluk için cüzdan ritüeli. Para akışınızda blokaj mı var? Para kazanıyorsunuz ama yetmiyor mu? Yani bereketini mi göremiyorsunuz? Bolluk ve bereketinizde tıkanıklık mı var? İşe giremiyor ya da terfi alamıyor musunuz? Hak ettiğiniz ücret artışını alamıyor musunuz? Davalarınız bir türlü lehinize sonuçlanmıyor mu? İşte tüm bunlar için tam sizin için bir ritüel.
Bu ritüeli özellikle perşembe günleri yapmak çok etkili. üç hafta üst üste yapmaksa çok daha iyi canlar. Evet ve de ne yapıyoruz? Sizde de bunlardan herhangi biri varsa haydi bakalım cüzdanlar elimize. E, cüzdanların genelde e, mor ya da kırmızı olmasını tavsiye ediyoruz ama <laughs> ben bu cüzdanı çok seviyorum. Mavi gördüğünüz gibi, o yüzden bunu kullanıyorum. Çünkü bunu çok seviyorum. Ee, önemli olan sevgi enerjisi zaten. Ve ne yapıyoruz? Bir tutam tuz dedik. Şöyle. E, tabii bunu lavaboda yapmak lazım. E, e, tuvalette yapmak lazım ama hani oradan çekim yapmak istemediğim için e, ben de balkonda yapıyorum şu anda bu yayını. E, siz de bulunduğunuz yerde yapabilirsiniz ama evinizdeyseniz tabii ki lavaboda yaparsanız sonra da o serptiğimiz tuzları çünkü şöyle bir suyla e, akıtırsanız iyi olur. E, ben burada ne yapacağım? Sonra suyla burayı süpüreceğim. E, siz de bir süpürürsünüz. Şimdi ne yapıyoruz? Bir elimizde cüzdanımız, öbür elimizde de tuzumuz canlar ve şunları söylüyoruz. Tuzu da aldınız, cüzdanınızın üstüne akarken şunları söylüyoruz. Hayatıma, hayatımda para akışımı engelleyen tüm olumsuz bakış açılarını, büyüyü, nazarı, laneti, olumsuzlukları, olumsuz söz ve anlaşmaları iptal ettim, iptal ettim, iptal ettim. Gördüğünüz gibi iyice tuzladım tüm cüzdanımı. Evet, şöyle. Ve de bunu lavaboda da yaptığımızda ne oluyor? Buraya tabii tuzlar dökülecekti. Onları da iyice bir bu sözleri tekrarlayarak e, lavabodan içeriye akıtın. Ve benim şimdi en sevdiğim yere geliyoruz. E, ritüeli bitirirken işte şimdi cüzdanınızın içinde en büyük, ah kağıtlar uçtu. Neyse. Hı. Cüzdanınız içinde en büyük para neyse onu çıkarıyorsunuz. beş lira olur, on lira olur, yirmi lira olur. Neyse onu çıkarıyorsunuz. Ben de e, bugün yüz lira vardı. yüz liramı çıkardım ve şimdi şöyle diyoruz. Haydi şimdi sevgili yüz lira, şu andan itibaren arkadaşlarını topla. Arkadaşlarını topla ve cüzdanıma gel. Arkadaşlarını topla ve banka hesabıma gel. Arkadaşlarını topla ve hayatıma gel. Enerji alanıma gel. Haydi tekrar söylüyoruz. Haydi sevgili yüz lira. Şu andan itibaren arkadaşlarını topla, hayatıma gel, cüzdanıma gel, banka hesabıma gel ve enerji alanıma gel. Bir kez daha söylüyoruz. Haydi sevgili yüz lira, şimdi hemen şu andan itibaren arkadaşlarını topla ve cüzdanıma gel. Arkadaşlarını topla ve banka hesabıma gel. Arkadaşlarını topla ve hayatıma gel, enerji alanıma gel diyoruz. Ve ondan sonra da Parayı cüzdanımıza geri koyuyoruz. Bir hafta boyunca bu parayı harcamamaya özen gösterin. Çünkü ne yapacak? Arkadaşlarını toplayıp gelecek Allah'ın izniyle ve öbür perşembe tekrar ritüeli tekrarlıyoruz. Toplamda üç perşembe yapıyoruz ve lütfen bana fotoğraflarını atın. Bu